Bursa toplu, Muş topsuz oyun. 1. bölge. Muş 8'i stopere çıkartıp önde birebir baskı yapıyor. Bursa 6'yı geri çekip bekleri ileri atarak baskıyı kırmaya çalışıyor. Muş birebir takiplerle buna izin vermiyor. 2. bölge. Bursa 10 numarayı merkeze getirip kanadı forvetleştiriyor. Beki çizgiye atarak topu ona oynuyor. Bursa bu şekilde kanat üzerinden topu tersi oynadı ancak Bursa takımca öne çıkmadığı için kaptırılan topta Muş topu taşıyıp kontradan golü buldu. Tahsin Tam'ın maç sonu açıklamalarında daha fazla topa sahip olmayı istediklerini ancak hücumcuların duygusal davranıp topu kaptırdıklarını söylediğini duyduk. 3. bölge. Bursaspor 2-4-3-1 şeklinde İlhan'ı kenarlara açarak kanatlar üzerinden onu iç koridora sarkıtmaya çalıştı. Bursa bu şekilde ileriyi dörtleyince rakip takiplerle savunabilirse bek geriden bindirmeyle 3-2 oluşturmaya çalışıyor. Bursa topsuz, Muş toplu oyun. 2. bölge. Muş 2-3-2-3 oyun kuruyor. Bursa 4-4-2 şeklinde baskı yapıyor. Forvet oyuncusu 6'ya tutuyor ve geride artı 1 kalıyorlar. Muş 6'nın tek pasıyla gerideki artı 1'ine topu oynayıp rakibin yönlendirmesine karşı oyun kuruyor. Muş Ohovici'yi sola atarak sağ kanadı forvetleştiriyor ve sağ bek çizgiye çıkıyor. Kanat ve Ohovici ile hücum odaklı oyuncu olan Hamza'nın arkasına sarkmaya çalışıyorlar. Muş geride top dolaştırıp forveti veya kanadı baskıya çekince Muş merkez hattı sayısal üstünlük elde ediyor. Fakat genellikle bunu kullanmayıp Hamza'nın arkasına uzun vuruyorlar. Bursaspor ikinci bölgede topu kazanıp hızlıca ileri çıkınca rakip hücumcular geriye dönmekte yavaş kaldı ve sağ bekin boş kalıp çevirdiği topla arka direkte kenara açılan bek ile birebir kalan Muhammed Demir golü attı. 3. bölge. Muş 8'i içe sokup savunmayı daraltmaya ve kanatları topla buluşturup içeri orta açmaya çalışıyor. Bursa 8'leri rakip 8'leri takiple bunları savunuyor. İkinci yarı Muş toplu. Muş ikinci yarıda direkt ileri vurmak yerine merkez hattaki sayısal üstünlüğü üzerinden topu taşımaya başladı ve üstünlük oluşturdu. Bursa toplu. Bursa rakibin birebir baskısına karşı 10 numarasını topu oynayıp stoperin çıkmasıyla arkada boşluk buldu ve net pozisyona girdi. Bursa hücum oyuncularının hızlıca topu taşımak isterken kaptırdığı topta orta sahada savunmacılığında düşmüş olmasının etkisiyle geçiş verdi ve golü yedi. Muş öndeyken Muş toplu. Bursa geri düşünce stoperi merkeze çıkartarak önde birebir baskı yapmaya başladı. Muş arkadaki birebirlere top oynuyor direkt şekilde. Bursa bu şekilde arkada topu kazanıp sağ diagonal vurdu ve penaltı kazandı.